Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur Çiğdem Gülmüş. Görsel İletişim Tasarımı 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda sinema bölümünün başkanıyım. Öncesinde okulumuza gelen yeni arkadaşlarımızın hepsine hoş geldin diyorum buradan. Böyle biraz uzaktan oldu ama bu süreci de çok güzel bir şekilde atlatacağımıza inanıyorum. Sinema kulübüne gelecek olursak arkadaşlar, sinema kulübünde neler yapacağız? Sinema kulübünde çeşitli filmler izleyeceğiz, yönetmenleri yorumlayacağız. Pandemi şartları el verirse kısa film çekmek istiyoruz. Bunun dışında sinemayı seviyorsanız, sinema hakkında konuşmaktan mutluluk duyuyorsanız sinema kulübümüze hepinizi bekliyoruz. Şimdiden hoş geldiniz diyorum. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba. Ben İlayda Nurvana. İstanbul Ticaret Üniversitesi Sinema Kulübü Başkan Yardımcısıyım. Okulumuzdaki sinema severlerin bir araya gelmesi gerektiğini düşünerek kulübümüzü aktif hale getirmeye karar verdik. Tabii bu noktada ilk önce sizlere ihtiyacımız var. Sinemayı yakından takip eden, fikir ve projeleri açık olan, bu noktada hayalleri olan ve kendine teşvik arayan birileri varsa biz sizleri aramızda görmek istiyoruz. Hepiniz şimdiden hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Hanne Sena Dalkılıç. Sinema Topluluğu Proje Koordinasyon Ekip Lideriyim. Sinema ile ilgilenen arkadaşlarımı online gösterimlerimizin yanında senaryo ve film üzerine okumalar, tartışmalar ve paylaşımlar yapacağımız kulübümüzde aramızda görmekten mutluluk duyarım.
Merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Görsel İletişim Tasarımı 2. sınıf öğrencisiyim. Sinema Kulübümüzün sosyal etkinlik koordinatörüyüm. Yapacağımız sosyal etkinliklerde bize katılmanızı ve sizin de fikirleriniz varsa bize söylemenizi bekliyoruz. Sosyallikten bu kadar uzak kaldığımız bu günlerin bir an önce geçmesini, birlikte sosyalleşmeyi ve birlikte üretmeyi diliyorum. Bize katılacağınızı biliyorum. O yüzden şimdiden aramıza hoş geldiniz diyorum.
Merhaba arkadaşlar, Sinema Kulübü'nün sosyal medya koordinatörüyüm. Ben Feyza. Eğer ekibimizin etkinliklerinden haberdar olmak ve sizin için hazırladığımız içeriklere göz atmak isterseniz sosyal medya hesabımızı takip almayı ve ekibimize katılmayı unutmayın.